Artı bir puan ve düdüklü tencereyi inşallah ben alırım.
Bakalım sen mi alacaksın, ben mi?
Bakalım göreceğiz.
İki gelin çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Bir yanda beş yıllık tecrübesiyle Gurbet Gelin, diğer yanda Karadenizli Pınar Gelin. Az yumurta kırdım diye üzülme, çok kırdım diye sevinme. Akıyla beyazını güzelce ayır, altmış saniye süren var, olma ağır. Kazanırsan senindir artı birle düdüklü tencere, kaybedersen olursun bir çare. <laughs> Evet, hazır mısın Pınar?
Hazırım.
Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla.
Kaç tarihinde evlendin?
Ne zamandan beri sevgilisiniz?
Bilmiyorum.
Kayınvaliden senin neyin oluyor?
Annem.
Ee,
Ne diyorsun annene?
Anneciğim.
Anneciğim.
Anneciğim. Anne. Devam, devam, devam.
<laughs> yapamıyorsun,
Devam.
Yap.
yapamıyorsun. Hani kocana yapıyordun her gün.
Anne her gün ayırıyordum bunu. Bak demek ki her gün tost yaptığın çıktı ortaya.
Olmadı.
<laughs> O tost makinesinin sırrı çıktı ortaya. Ah iki aylık gelinim benim.
Kaybediyor.
Kıyamam sana. Asret.
Olmadı.
Gurbet sen öğret yumurta kırmayı.
On, dokuz,
on, dokuz,
dokuz,
dokuz, sekiz, yedi, altı,
sekiz, yedi, altı, beş,
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
beş, dört, üç, iki, bir.
Kazandım. Yaşasın. <laughs>
Pınar altı tane yumurtanın akıyla sarısını ayırdı. Böylece dokuz yumurtayla haftanın ödüllü oyununu Gurbet kazanmış oldu.
Ardahan'ın dağlarında güller açmış bağlarında. Evet, bu düdüklü tencere benim. Ve artı bir puan da.
Bravo.
Bravo.
Gurbetçim, haftanın en hamarat gelini olarak artı bir puan ve düdüklü tencere senindir. Kullandıkça bizi hatırla.
Teşekkür ediyorum.
Gurbet'in rakiplerinden topladığı on puan on bire yükselmiş oldu. Hanımlar, sırada ne var biliyor musunuz? Pınar'ın pazartesi gününden beri söyleye söyleye bitiremediği çeyizi. Bakalım Pınar iddiasının altını doldurabilecek mi?
Bakalım görelim.